Mez Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Cihan Usta'nın yanındayız sizler için. Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyidir, sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Ustanın yanına mı geldin?
Aynen. Hava alıyorum.
Hava alıyorsun.
Aynen.
İyi, hoş geldin. Ali Işık, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Ne yapıyorsunuz?
Sen de hoş geldin. Cihan Usta bir şeyler yapıyor, ben de izliyorum. Ee, evet.
Bu senin sattığın motor bu arada. Usta kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun bugün?
İyi. Bütün M E Z tutkunlarına selam, sevgiler, saygılar olsun.
Sağ ol, aleykümselam.
Öncelikle bizim işimiz bu işte.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir giriş yaptın.
Mobilet, M E Z, yüz on beş veya yüz otuz beş Yamaha.
Evet.
Şu Yamaha'ları da bir çeksen iyi olur.
Evet.
İşte böyle gidiyoruz.
Yamaha.
Gündemimiz mobilet, M E Z yüz otuz beş, yüz on beş, Yamaha dolu. İşte bu da Ali Nesli sattığı motor.
Usta, şimdi bu yol bu yolda elektrik mi kesmiş?
E şey yapıyoruz buna biz, statör. Evet, statör yanmış.
Neden nereden kaynaklı yapmış?
Bez bobindir şurada ikisi.
Evet.
Bez bobinler yanar. Bez bobin yandığı an ateşlemeyi keser, kendi bobini hem vape hem beyin hem bobindir o.
Evet.
Kendi bobini.
Dipnot olsun bu arkadaşlara.
Şimdi hem beyin hem bobin dış bobini. Bez bobin yandı mı ateşlemeyi keser. Şimdi sen yandı mı ne yapacağız mı diyorsun. Heh.
Şimdi ya, yandı ya.
Dinle, düzelteyim.
Bu arkadaşlar buraya getirdiler Osmaniye'den.
Evet.
Yolda kalmışlardı zaten.
Evet.
Yolda yanmıştı.
Evet.
Bunlar nasıl gelebilirler? Nasıl çalıştırırlar? Şimdi bu yok.
Orada anladım.
Bez bobin yok.
Ben yanlarında orada olmadan bir şey yapamazlar. Bez bobin yandı.
Evet.
Yandı, yandı. Ama motor şarj ediyor. Şu sarı bobinler, sarılar şarj eder.
Evet.
Sarılar şarj. Şu iki bez bobin dediğimiz üstü bagajlı buji ateşletir.
Evet.
Bagajlı bez bobinler yandı mı? Yandı. Ama motor şarj ediyor. Konjektörden elektrik ürettiği sürece bu hazır elektrik, hazır cereyan beyinler yok mu?
Evet.
Heh, bir tane ondan aldırıyorum hazır elektrik, hazır cereyan beyin. Kontak dönüşünden hazır elektrik, hazır cereyan beyine elektrik veriyorum. Bu kendi bobinini söküyorum. Bir de C G bobini koyuyorum veya skuter bobini.
Evet.
Hazır elektrik, hazır cereyan oluyor.
Bir de sana
Yani sen sadece ateşleme vermiş oluyorsun.
Akü bitmediği sürece,
ateş.
Ha.
bu sarı bobinler konjektör elektrik verdiği sürece elektrik akıllı beyinden istediğin yere gider.
Evet.
Buraya kadar anladın mı?
Evet. Evet.
Anladın mı arkadaşlar?
Tabii tabii anlıyorlar.
Şarj etmezse sarı bobinler konjektörden elektrik çıkmazsa akü bittiği an orada kalır.
Ha.
Bir de şunu
İsterse ben de yanı, yanında olayım.
şunu soracağım. Hazır elektriğe çeviriyorsun ya.
Evet.
Motorun gidişatında Hazır beyin oldu ya. Farklılık oluyor mu?
Hazır.
Tamam şey, e, motor.
He, akıllı beyin yaptığında ne oluyor?
Evet. Evet.
Vites aralarını uzatır. Çünkü akıllı beyin, C G beyni dört zamanlı motora uyarlanmış bir beyindir.
Evet.
Bu motor iki zamanlı mez.
Sen onu da buna uyarlıyorsun yani.
He, o akıllı beyni, hazır elektrik ceyran beyni meze uyarladığım zaman,
Elini ver. Elini sıkacağım.
Evet.
meze uyarladığım zaman vites araları ister istemez uzayacak. Ama şarj ettiği sürece, konjektör elektrik çıkardığı sürece sorun yok.
Evet.
Ama statörden veya konjektörden elektrik çıkmıyor.
Vallahi hoş geldin.
Akü dolmuyor. Ben de yanında olsam ki ne fayda? Akü bitti. Akıllı hazır cereyan beyin.
Evet.
Ben de yanında olayım. Pat orada kalırız. Yani hazır elektrik, hazır cereyan beyin yaptın mı? Motor şarj ediyor pozisyonunda olacak ki aküyü beslesin.
Evet.
E, hazır elektrik, hazır cereyan beyne de elektrik versin.
Evet.
Anladın mı ne anlattığımı?
Evet.
Anladım. O yüzden seni tebrik ettim.
Anlayabiliyor musun? Evet, o yüzden beni tebrik ettin.
Dört zamanlı iki zamanlıya uyarlayabiliyorsun.
Ha, dört zamanlı beyni, yani iki zamanlıya fark...
Ama şey e, dört zamanlı çakma e, bir, sen bana bir sen bir bana bir volant yaptın ya.
Ha, avans yapıyor. Evet, avans yapar.
Avans yaptı. E, Yamaha.
Dur geçmişte şimdi şöyle anlatayım, onu ilk nasıl çözdük.
Hı.
Bu silici aşkın mobilete Peugeot volandı takmıştık.
Evet.
Bizim C G'ci Siloş yok mu, C G'ci Siloş?
Evet.
O da gitti mezin mi mobiletin arka tekerine bir dayadı volanda, çakmak eridi. O an Peugeot'un okuyucu siyah çakmağı yok, Gap'ınkini taktık. Vidaladık, kabloyu bağladık. Pat motor sente bozdu.
Çalıştırmak için. Hmm.
Çalıştırıyoruz, pat küt ediyor, geri depiyor. Hiç dedim uğraşma. Biz volandı dedim söktük mü? Dedi yok. İşte dedim Gap dört zamanlı ya. Onun dedim çakmağını taktık diye oldu.
Evet.
Bu iki bin yediler, iki bin sekizlerde.
<laughs>
Ondan sonra Siloş gitti. C G'ci Siloş. Peugeot çakmağı getirdi. Vidaladık. Kabloyu bağladık. Bir elle koyduk zımba. Çalışıyor. İşte o dört zamanlığın olduğu için sente bozuyor.
Evet. Evet.
İşte biz de sen bana bir tane volant yaptın ya buna.
Evet.
O çakmağını bulamadık. Çakmaksız gelmişti volant.
Evet, çakmağı yoktu.
Uyarladım buna.
İşte dört zamanlı çakmağı.
Yama, Yamaha neydi o?
B B S.
Ha, o da geriye avans yaptırdı
B B
B B S miydi?
motoru.
S'nin de galiba öyle
B B
Ha, B B S'ydi.
hatırlıyorum.
S'nin volantını buna ayarladı tornada. Yaptırdı taktı, güzel de gaz yiyordu motor.
Ama okuyucusunu bulamamıştınız sanırım.
Okuyucusunu dört zamanlıymış o.
Hmm.
Olmadı. Söktük, Seyhan volant taktık.
Evet.
Tekrardan.
Yani ben de sana burada
Yani adam uğraşıyor, tornacıya birlikte gittik.
Hı hı.
Bir torna makinesinin önüne geçti. Şu kadar alacaksın diyor.
Biliyor biliyor. Oo.
Yani şurada Adana toprağında, özellikle Adana toprağında kimseye ihtiyacı olmadan şu motoru sıfırdan şasesine kadar dağıtıp e, ister elektrik düzene, ister farın içi tesisat, ister volantlı, ister kolektörlü, ister üniteli, ister oturağın altı üniteli doksan üç Avrupa diye bir şey yok. Bizde hepsi mevcut.
Seni biliyoruz gülüm.
Yani akıllı beyin de takarım hazır elektrik.
Evet.
Normal bez bobini kendi bobinlerinden de çalıştırırım.
Kesinlikle.
Onu demek istiyorum.
Peki ben bir Murat abiye hoş geldin diyeyim, döneceğim sana.
Yani aynen.
Murat abi hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol güzel kardeşim.
İyisin inşallah.
İyi.
Bugün seni bir durgun gördüm.
Ha ya karnım aç ya ondandır.
Biraz canın mı sıkkın?
Yok karnım acıktı.
Ya ondan mı? Yüzüne yansıdı yani karnının açlığı. <laughs> İyi abi hoş geldin. Fahri abi aradın mı?
Aradım cevap vermiyor.
Yapma ya. Senin gibi bir adama.
Kesin uykudadır.
Veya motor üstündedir.
Uykudadır.
Acaba köye mi gitti? Ama yo, sabah fırtına vardı, gitmez.
Yoksa bari sana cevap verir.
Ee, bir dur hatta dur aklımdayken bir daha arayayım bakalım.
E, canlı yayında ha?
Arayalım,
Hazır videodayken.
Kimi arıyoruz?
arayalım bir daha.
Fahri abi. Kadim dostu. iki kafadar.
Bu bizim video ne oldu bu arada?
Yayınlayacağız.
Bekliyoruz bir, bir aşkla, bir heyecanla.
Tabii öncesinden çekiyoruz e, Murat abi. Sonra yayınlıyoruz.
Tamam.
Çünkü sıra sıra yoksa olmaz tek tek. Günlük çekersek yetişmez.
Bir aşkla bekliyoruz.
Gelecek.
Bizim video da gelmedi.
O da gelecek.
Hangi video?
Ayın yirmisine gelecek dedi.
Acele, acele yok. Sırayla.
Nasıl gelmedi ya?
Aha baktı.
Aha, hoparlörü ver, aç.
Ee, güzel Fahri kardeşim, sen neredesiniz?
Sen neredesiniz? Ama keşke bize de dinleseydin sesi.
Dışarıda Adana il sınırları içerisinde mi?
Ha, şunun arkasında bir daha vardı.
Adana Adana il sınırları içerisinde misin?
Bir ateşliyor mu bakayım?
E hadi biz buradayız. Tüm kabile toplandı burada.
Ateşliyor mu bakayım, o vidaları noktalayayım.
Çay, çay iste çay.
Kenan kardeş de gelmiş video için galiba buraya.
Fahri abi şu an videodasın.
Çay bekliyor.
Sesin buraya geliyor.
Tamam, görüşmek üzere, iyi günler.
Uyuyor musun?
Vallahi yatıyor. Bak vallahi diyorum yatıyor bu adam.
Dur şimdi videoyu çevirsin, ben sana diyeyim senin bir daha mez yapmaya gönlün var.
İyi hadi görüşürüz.
Gelecek miymiş?
Ge- geliyor musun?
Hani sen de bana kızdın.
İyi hadi görüşürüz. İş üstünde herhalde. Birazdan gelirim diyor.
<laughs> Murat abi teşekkür ediyoruz. İş üstünde diyor galiba.
Yeni motorumuzu çektin mi?
Yo, gel bir tanıt.
Senin de mez yapmaya gönlün var mı bu arada?
Gel bir tanıt istersen motorunu.
Yeşil mezini bebek gibi yapmıştık ama yeşil mezin iyiydi yani.
Gel.
Senin bir daha mez yapmaya gönlün var mı?
Vallahi benim bir daha mez yapmaya gönlüm var. Ama şu an yapamadığım için geliyorum işte burada kokusunu alıyorum, duman kokusunu.
Ha, gene mezi unutmuyorsun.
Aynen. Mez başka.
Şu an şartlar el vermediği için galiba.
Aynen. Yeni model motorum da var.
İleride olur inşallah.
Yani biz mezi seviyoruz.
Ama daha mezden vazgeçemedik.
Yani yıl...
Aynen. Sende bir Peugeot var orijinal zaten.
Var karşıda işte.
Güzel karşıda. Birazdan onu da bir start verirsin, çalıştırırsın.
Hafta sonları geziyorum. Çalıştırırız.
Bir ses dinletiriz arkadaşlara Peugeot'un.
Nasıl yağlamış lan usta?
Evet.
Bizim hurdayı çek.
Burada
Arkadaşlar bu Ali Işık'ın yeni motoru. Yeni aldı. Şimdi bu da baştan dizilecek. Seyhan aldı çünkü ustası Seyhan istiyordu. O da gitti Seyhan buldu Trabzon'dan.
Ha ben Seyhan istiyorum mezleri.
Sağ olsun bir takipçimiz ulaşmıştı bana. Ben de önerdim kendine. Ali Bey'e. Ali Bey de Trabzon'dan motoru getirttirdi. Aldı.
Yani ben yerli kuşçuyum.
Şimdi buna ne yapmayı düşünüyorsun?
buna mı?
Yani nasıl bir şekle bürünecek bu motor?
Bunun dünyasını değiştirmeyi düşünüyoruz.
Nasıl bir şekle bürünecek?
Gezegenini.
Var mı aklında bir renk, bir şekil, bir model?
Renk var. Bu işte e, yine bunun gibi aynı şekilde toplamayı düşünüyor da.
Bu şekil mi? Kırmızı mı olacak?
Turuncuyla kırmızının arasında kaldık.
Bu kırmızı kaçıncı kırmızı? bir, iki, üçüncü kırmızı sanırım.
Üçüncü kırmızı. İki tane de siyah vardı.
bir, iki, üç.
Değil mi?
Aynen üçüncü kırmızı.
Yani.
üç kırmızı.
Kırmızılım diyor sana yandı canım.
Kırmızı başka ya.
Kırmızıyı seviyor bu adam.
Tek, tekrardan siyah sevmem. Siyah bakma alıyor da.
Ama bana göre nasıl?
Ama turun, turuncu var. Gönlümde turuncu da var. Bir turuncu yapmak var.
Bana göre güzel boyandıktan sonra mes, mes hangi renk olursa olsun mes
Her renk güzel mi diyorsun?
İşte bak o da kırmızı, bu da kırmızı.
güzel.
Onu göstererek bak. O da kırmızı, bu da kırmızı.
Ha ben de diyorum ki kırmızılım sana yandı canım ama
Renklerin arasında çok fark var yani.
Ya tabii rengin tonuna göre değişiyor.
ama güzel boyansın her renk güzel.
Bak burada, burada da kırmızı var. Detaylar da önemli.
Aynen. Listede kırmızı var.
Mesela detaylar da önemli.
Evet kesinlikle.
Cihan Usta için fark etmez.
Cihan Usta
Benim benim kendi şahsi motorum.
motorun görünümüne...
E, klasikken ruhsat rengi onun. Onun ruhsat rengi. Ruhsatta beyazdı o bayrak.
Evet.
Klasikken. E ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Kırmızı beyaz. Şimdi ruhsatta, trafikteki dosyasında
Selamünaleyküm.
Ne var?
beyaz değil mi?
Bir tane de bana söyleyin ne var ya?
Ruhsatta da beyaz.
Evet.
Beyaz var mı yok mu?
Var.
Kimse bana niye onu öyle boyadın diyemez. Ruhsatta, trafikteki dosyasında beyaz var mı yok mu?
Aliş.
Beyaz.
Bize de söyle kardeş.
O beyazdı, ben yaptım kırmızı beyaz.
Nasıl olacağını söyle.
Anladın?
Ha.
Beyaz var yani sonuçta.
Söyledin mi?
Aynen.
He? Onu izah ediyorum.
Evet.
Mehmet o on ekmekli.
Bağırma bağırma.
Doğru mu?
Doğru.
Ya abi adam aç. Gelmiş bağırıyor bana da yemek yemek.
On ekmekli diyor.
Ya rezil ettin bizi ya.
On ekmekli diyor bir de.
Rezil ettin ya. Kaç ekmekli olacakmış?
On ekmekli.
Ya rezil etti videoda bağırıyor kaç ekmekli, on ekmekli diye ya. Sabote ettin ya bizi. Murat abi diyorum.
Yani biz bu işin e, gönül vermiş pirlerindeniz.
Arkadan işaret yapıyorum Murat abi nasıl yapılacağını söyle diyorum. Söyledi mi söyledi mi? Murat abi nasıl yapılacağını söyle diyorum, anlamıyor.
Anladın mı Aleşim?
Aç ya.
Biz bu işlere gönül vermiş pirleriyiz.
Aç olunca kafada da herhalde bir takım.
Durdu. Sistem durdu.
Aç olunca kafada da...
Yani yıllar önce Kenan, videoyu bana çevir.
Geliyorum Murat abi. Evet usta.
Yani yıllar önce Yıllar önce doksan dokuz, doksan dokuz, iki binli yıllarda, bak doksan dokuz iki bin diyorum. Biz yetmiş beş yetmiş pistonu yetmiş yedilerle dört yüz metre drak kaldıran adamız. yetmiş altı bile değildi yani.
Kral ya.
Anladın mı? Bak motor, Menderes'in motoru yetmiş altı bile değildi.
Evet.
yetmiş beş yetmişti. Yapmış tutturmuştum. yetmiş yedi milim pistonlu motorlarla dört yüz metre yani drak kaldırıyorduk.
Harika.
Bu statöre modifiye falan yapmak, statörü boşaltmak hep bende mobiletten gelen bir şeydir.
O zamanlarda Sparo'nun içerisine boşaltıyor muydun?
Yani evet, tabii Menderes'in motorunun sparo dişli spanın içi boşaltılmıştı. Hep yapmıştık.
Hı hı.
Volantlı değildi tabii, kolektörlüydü o. Ama bak şimdi volantlıda statörü bile boşaltıyorum.
Hı hı. Evet.
Yani bize bu meslekte, bu dalımızda kimse akıl veremez.
Evet.
Yani bak ne diyorum? yetmiş beş yetmiş pistonla adını getir. Ee, yetmiş yedilerle dört yüz metre drak deniyorduk. yetmiş altı bile değildi.
Harika.
Aslında Cihan'ı Cihan'ı en iyi an-
Yani herkes e, kokorecini mi yapacak, tantunisini mi, herkes işine baksın.
Evet.
Cihan'ı Cihan'ı bilen
Benim modifiyeli mezde, modifiyeli mezde örnek aldığım rahmetli Deli Ahmet'tir. Modifiyeli hızlı yarış mobiletinde örnek aldığım bana kovalamaç ve deparlı kalkış yapmayı öğreten rahmetli İnce Mehmet'tir.
Allah rahmet eylesin.
Her ikisine de Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Amin. İnşallah. Evet Murat abi bir şey söylüyordun.
Böyle diyorum yani.
Şimdi Cihan'ı en iyi anlayanlardan birisi de benim.
Evet.
Evet, Murat abi tornacı olduğu için
Biz şimdi biz biz şimdi bak sanatkar adam biraz sanatkar adam biraz ters olur.
He.
Sanatkar adam biraz ters olur.
Ya abi ters soru da.
Cihan Usta'nın yanına eğilebilirsin Murat abi, sıkıntı yok.
Ama bak dinle. Kapım şey kapım diyorum anlatayım. Şimdi biz sanatkar insana
Evet.
sanatkar insana bir şey anlatırken ondan bir kademe üstü olman lazım.
Konuşurken değil mi?
Konuşurken ve bilgi sahibi olarak.
Ve bir, evet, bilgi aktarırken.
Tabii bilgi alırken bir kademe ya, ya aynı seviyede olacaksın ya da bir tık üstü olacaksın ki adamı yönlendirebilirsin.
Kesinlikle.
Böyle adamlara bir şey dediğinde bu adamlar sinirlenir, tersler hemen.
Çünkü zaten zamanında bu adam denemiş, yanılmış.
Yıllarını ben sanayiciliğe yıllarımı verdim. Bana bir şey der ki bir şey söylediğinde ben şöyle terslerim.
heh, tornanın başında buna bir akıl versin, çıldırır.
Bana
İkinizi alamıyorum. Ya biriniz eğilin ya biriniz kalkın.
tamam so, şöyle olsa şimdi mesela bana biri akıl verdiğinde ben şöyle bozarım.
<laughs> Heh.
Bana akıl verme, bana para ver.
Evet. Bırak ben yaparım diyorsun zaten ha.
Çünkü adam yılların tornacısı kardeşim.
Ayarlarım bozuluyor çünkü.
Ama öyle.
Peki Murat abi aç olman da buna dahil mi? U- daha mı ultra?
O, o çarpı ikiye çıkıyor o zaman.
X iki oluyor he?
<laughs>
iki X.
Murat abinin iki bin altı iki bin yedi üç buçuk Java'sı vardı.
Evet.
Anlatsın bayım. üç buçuk Java'ya iki bin altı iki bin yedide Yeni Sanayi, Şakir Paşa Yeni Sanayi'de ne yapmışız?
Murat abi hoşuna mı gitti o?
Anlat bayım Murat Ustası.
He, sıktırıyor ya, hoşuma gidiyor.
Ne yaptınız Murat abi?
Anlat Murat abisi.
Şimdi biz stili Java'yı aldık biz. Ee, ben aldım şeyden, ihaleyle, polis motoruydu.
Murat abi aldı.
Evet.
Poli-, polislerin ilk bindiği Java'lar vardı, stil. Şu almış, şimdi de biz onu aldılar, bize hediye ettiler.
Evet.
Biz yaptık, her şeyini bitirdik. Dedik ki bunu elektronik yapalım.
Evet.
Elektronik yaptık. O iki bin altı iki bin yedide çıkan o elektronik sistemler biraz şeydi, şu anki gibi kalite değildi.
Kötüydü.
Bez bobinliydi.
Bez bobin yapıyoruz, çatlıyor, patlıyor, yolda bırakıyor.
Yanıyor olabiliyor Çin malı.
Ne yapalım dedik, dedik ki Cihan, e, gel şuna bir ayar çekelim. E, yedi yüz elli C C Honda'nın C B X yedi yüz elli C C'nin elektronik ateşleme sistemini aldım ben, buldum.
Harika, harika.
O da, o da polislerindi, polislerin bindiği motordu. İki tane aldık.
Harika.
Onlar biliyorsun dört silindir.
Hı hı.
E, dört silindiri iki, çift silindire nasıl uyarlarsın? bir, üç, iki, dört çalışan bir motordu.
Ha bir üç iki dört bağladınız bağlantılarını.
bir, üç, iki, dört olarak çaprazı bağladık. Ömürlük oldu. Cihan ayarladı sağ olsun. Bir de çağırırdım. Atölyeye Cihan gelirdi. Hemen ayarlardı. Bastık. Daha yarım attık motor.
Pıtır pıtır ha.
Pıtır pıtır.
Murat abi bir şey soracağım. Bu Cihan Usta'nın düştüğü bir video varmış yüz altmış kilometre hızla ve sen orada şahit misin canlı olarak?
E, evet ben gece saat kaçtı ya?
Nasıl oldu o zaman?
on bir.
on bir, on bir, on iki işte diyelim.
on birde.
Evet.
Allah esirgedi.
İşte mo- He ya vallahi vallahi Cihan Allah esirgesin.
Murat abi demiş koşun. Zaten on beş yirmi kişi koşuyorlar.
Nasıl oldu Murat abi? O an olay nasıl oldu? Bize onu aktarsın.
Ya- Yaklaşık sekiz dokuz kişiydik. İşte mezi test ediyoruz.
Evet.
Ee,
Bir kilometre hipodromda deneme yapıyorduk.
gitti Cihan işte oradan bastı geliyor. Ya olacak ya, ya izliyoruz, kenardayız.
Sen izliyorsun o anda bunu.
Ya yanımızda yani takla atarak geliyor oluyor.
Hı hı.
Yani bize yaklaştığında takla atarak geldiğini gördük.
Takla atarak geliyordum asfaltın üstünde.
Dedim ya ne oldu bu, bu ne oldu buna?
Ama Allah'ın adaleti. Ben istemezsem diyor burnu bile kanamaz.
Evet.
Evet.
on beş taklattım burnum bile kanamadı.
Allah korusun maşallah.
Cihan bir yana, motor bir yana. Ya biz konuyu anlamaya çalışıyoruz. Ne oldu?
Ya olayın akıbeti neydi böyle bu şekilde oldu diyorsun?
Ya şurası var ya, motor sürat yapsın diye şuradan şurayı sen tut, çift taraflı bu şekil e, e, kalınlıktaki bir kendirle,
Bağla.
İple
iple iki taraflı bağla. Amortisör sıfır. E ne oldu? En ufak sarsıntıda şeye ver.
Lastiğe vurdu, lastik de şişirdi, havaya fırlattı.
Cihan gecede ayıkmıyoruz.
ne olduğunu ben anlatayım.
Aa.
İple bağlı olduğunu ben bilmiyorum.
Evet.
Bir kalktım o hipodromun oradaki durağın oradan, durağın oradan hale doğru deniyorum bir kilometre. Şeye, hipodromda E beşin üstünde. Bir kalktım bir, bitti. İkiye attım yattım. Üç, üçteydim daha. Üçe attım. Üçün dibi artık geldi böyle. Yani motoru bir saniye daha sonra dörde atacaktım.
Evet.
Bir dedik kalktık. İki yattım üstüne yattım. İkiye atarak bitti. Üçe elimi attım vites koluma. Üçe attım. Üçüncü vitesin de dibi neredeyse geldi. Yani üç bitiyor artık.
Evet.
O yerdeki fosforlar yok mu?
Demir mi?
Yolu, yolu ışıtsın diye.
Demir.
He, düzende bağlı ya. Ön teker o fosfora bir geldi. Lap üçüncü viteste ben daha elimi bir daha aşağı indirip motoru dörde atamadan üçün dibi gelmişti ama. Üçüncü vitesin. Önü havaya bir kalktı böyle. Havadayken motor böyle sola döndü önü.
Of.
Şimdi sol elim vites kolunda, e sağ elim gazda, yatmış gidiyordum üstüne yatarak.
Of of of.
Sol elimi vites kolundan bırakıp debriyaj tarafını elciyi havada yakalayamadım. Motoru yere bir yattı, yakalayamadım.
Yetişemedin.
Elimi attım ama yakalayamadım direksiyonu. Sola yattı, ben de bıraktım motoru. Mez önümde sürükleniyor. Ben arkada tombalak atıyorum. Düştüğümde üçüncü vitesin sonu gelmişti. Bizim modifiyeli mezler gitmiyorum da dese üçüncü vitesin dibi yüz altmıştır bizim motorlarda. Üçüncü vitesin dibi gelmişti. O zamanlar deniyorduk orada bir kilometre. iki bin yediler, iki bin sekizler işte. Her neyse iyi ki motoru bırakmışım.
Murat abi korkmuş.
Yani.
İyi ki bırakmışım. Motor iki tekeri önde olarak sola yattı ya, böyle sürünüyor.
Evet.
Ben arkada da tombalak atıyorum böyle kafa üstü, yan sırt üstü.
Evet.
Sürünsem daha kötü, iki takla atıyorum.
Aynen.
Bak ne oldu ama. O anda kamerayla sen o gün çekiyor olsaydın derdin yani biz James Bond'u çektik diye derdin.
Evet.
İki ön teker önde böyle yan sürünüyor ya motor. Yani motorun önü bu tarafta düşün, böyle sürünüyor.
Allah korusun. Evet.
Lastikler yeri bir tuttu. Ben de arkasında tombalak atıyorum.
Motor döndü mü?
O iki lastik yeri bir tuttu. Mezin bir an o tombalak atarken havaya kalktığını gördüm. Lastikler yeri tuttu ya, öne doğru sürükleniyor. Mez havaya kalktı, bir havada döndü. Sağ tarafa düştü bu sefer.
Of. Egzoz tarafına.
Gene sürünüyor. O an ben motoru bırakmasaymışım, motor beni dolar altına alırmış. İyi ki bırakmışım.
Peki yaz mıydı kış mıydı?
Ya, yazdı. Kalktım kalktım.
Ve üzerinde yazlıklar vardı.
Şey, şu, aynı böyleydi.
Tişört, kot pantolon, spor ayakkabı. Baktım şöyle bir kendime baktım, iyi bir şeyim yok.
Usta kış olsaydı.
Motor yolun ortasında kaldı. Bir de onu hiç yerden kaldırmadım. Sürüttüm, kenara çektim.
Şimdi kış olsaydı en azından korumuş derdim elbiselerini de, yazmış bir de Murat abi.
Yani Allah işte. Yani esirgemiş.
Zaten biz o ip olayına o kadar sinirlendik ki.
Sen gördün mü, sonradan mı fark ettiniz?
Daha fark etmedik biz. Biz genel itibariyle sohbet ediyoruz. Hiç fark etmedik.
Hayır hayır onu demiyorum. Kazadan sonra. Ee, hemen sonra gördünüz mü ipi?
Tabii ki gördük, o kadar dedim ya işte o kadar sinirlendik. Ayarlarımız bozuldu. Yani bu buna nasıl bağlarsın diye.
Ama ip ama ip bağlandığında söylenmesi lazımdı.
Yani işte o olacak.
Tamam e, şey ip bağlanmış yani düşmüş.
He. Sonra Cihan onu anlatırken aklıma bir şey geldi. Cihan biz on bir tane motorla
Evet.
on bir tane motorcu hep beraber biz Susanoğlu'na gidiyoruz. Gece saat on iki.
Evet.
Bastık gittik Susanoğlu'na. İşte eğlendik. Gece sabaha kadar oturduk falan. Saat bir iki gibi geri çıktık, Adana'ya dönüyoruz.
Evet.
Ben de arkadaşın arkasındayım ben Mez'de.
Hı.
Neyse Mersin'i geçtik. Tarsus'a gireceğimiz zaman herkes bastı gidiyor. Biz de doğal olarak bastık.
Tabii. Ayak uydurdunuz.
Ama bu arada biz en arkadayız ama hızlıyız. Yüzün üstündeyiz.
Evet.
yüz yirmi, yüz otuz belki yüz kırk bilemiyorum. Ben otururken böyle bıcık diye bir ses geliyor. Lan ne oluyor dedim. Baktım teker dönmüyor. Dedim ki ne oluyor Veysel dedim. Dedi abi dedi motor kilitledi dedi.
Depaj yapmış.
Ben de dedim ki oğlum nasıl motor kilitliyor lan, dönüyor dönmüyor teker dedim. Yok yok diyor. Debriyaj kilitledi diyor.
Siz kayıyorsunuz aslında o sırada içerisinde.
He biz bu
Aslında <clears throat> motor kilitledi, debriyajı sıkamadı.
Kayıyorlar zaten Murat abi.
Ha.
İşte yok önce diyor ki e, motor kilitledi diyor. Yok yok diyor şanzıman kilitledi diyor. Ve hala kayıyoruz. Biz arka böyle oluyor. Ben arkada böyleyim.
Şanzıman kilitlese debriyajı da sıksa kurtaramaz ki kendini.
Evet.
Motor grapaj yapmış.
Peki.
Ondan sonra ya biz nasıl olduysa biz kaya kaya sağa geçtik. Ben
Tabii siz aşırı süratlen olduğu için düşmüyorsunuz.
düşmüyor. Şöyle şöyle ayar çekiyor.
Aynen, ayar veriyor.
Ama o profesyonelce değil, istemsizce.
Evet, fark, farkında olmadan.
Sağa gittik, indim. Dedim ki lan ne oldu buna dedim. Abi dedi motor kilitli dedi. E dedim o zaman debriyaj niye yapmadın dedim. Ne debriyajı dedi. Öyle deyince benim ayarlar bozuldu.
Ee,
Şunu anladım ki ben debriyajın ne işe yaradığını bilmeyen adamla ben yola gitmişim.
yapmamak lazım. Bilmemek lazım.
Tankta yağ sıfır.
Hadi ya.
Akşam benzin koyuyoruz, diyorum ki yağ alalım mı diyorum. Abi diyor tankta yağ var diyor. Meğer yağ da sıfır tank. Biz öyle gitmiş.
O adam kim?
Veysel dört parmak Veysel.
Hmm.
Cihan da tanıyor onu.
Evet.
Çıldırdım. Adana Tarsus girişinde o kadar sinirlendim ki otobüsü durdurdum.
Seni düşünemiyorum zaten o anda. Kıpkırmızı olmuşsundur.
Bunalıma girdim ya.
<laughs>
Debriyajın ne işe yaradığını bilmeyen adamla ben yola çıktım.
Bunalıma girdim diyor.
Arabayı durdurdum kardeş dedim, burada ne halt ediyorsan et. Arabayı durdurdum, bindim arabaya Adana'ya geldim.
Allah korusun canından da olabilirdin yani.
Düşünsene.
Bir ihmal nelere mal olurdu. İki kişinin canını alabilirdi yani, Allah korusun.
Bunalıma girdim ben. Sinir krizleri geçirdim. Nasıl böyle bir şeye sen izin verirsin diye.
Tabii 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 doğru söylüyor. Ve debriyaja da basmamış. Debriyaja bassaydı yine kurtarırdı sizi.
İşte orada sinirlendim ki motor kilitledi abi dedi. E debriyajı bastın mı dedim. Ne debriyajı dedi.
Şimdi şanzıman kitlese tamam.
Vites atarken o kola basılması gerektiğini biliyor adam.
Kurtaramaz.
Yani debriyajın ana çalışma prensibini biliyor.
Hmm. Onun kurtaracağını bilmiyor aslında. Boşa çıkaracağını bilmiyor şanzımandan.
Bilmiyor. İşte böyle geri zekalı adam denk geldi bana.
Murat abi cebinde kürdan var mı?
Yok canım. Anahtar olur mu?
Yok.
Böyle bir adamla yola çıktım.
Sağlık olsun ne diyelim. İyi ki canınıza bir şey gelmemiş.
Ben de onu orada yolda sattım.
Yoksa var ya sen boyaya hazır hale gelirdin. Zımpara olurdun.
Abo.
Bir de bir de
Herhalde tüm vücuttan bir, bir buçuk santim giderdi, erirdi.
bir de saç da yok.
Ya e, e, kemik çıkardı.
Murat abi boyaya hazır hale gelirdin.
iki bin zımpara çekerdi.
<laughs> Ya Murat abi sen beni bitiriyorsun ya. Bunalıma girdim diyor bir de.
iki bin zımpara çekerdi asfaltla.
Sattım sattım o çocuğu orada sattım.
Abi canından olacakmışsın. Normal değil mi?
Lanet olsun.
Satma değil aslında. Sen sinirlenmişsin. Bu satma denmez buna.
Tabii tabii. Yani tabiri caizse yani bıraktım geldim.
Bıraktım gittim.
Gelin mi?
Ne halt ediyorsa etsin dedim.
Evet.
Ondan sonrasını ne yaptı ne etti bilmiyorum.
Bitti.
Görüşmedim bir daha.
Evet, evet anladım.
Sonsuza kadar sürer bu küslük.
<laughs> Evet Ustam Cihan.
<laughs>
Yardım.
Ee, ne yapıyorsun şu an? Bitirdin mi?
Vallahi uğraşıyorum işte, görüyorsun.
Tamam, e, yirmi altı dakika oldu. E, videoyu sonlandırıyorum. Zaten söylemek istediklerimizi söyledin arkadaşlarımıza.
Evet.
Buradan takipçilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi bütün e, takipçilerimize, marka önemli değil, motora gönül vermiş bütün arkadaşlara, mobileti mezi Yamaha'sı, Honda'sı, Kawasaki'si fark etmez.
Evet.
Selam olsun.
Teşekkür ediyoruz sana.
Bütün memleketlere, bütün ustalara sevgiler, saygılar.
Gelelim bir şey. Yeter amına bakalım telefon çekmiyor.
Bunu tamir etmek işimiz, otobanda deneyip veya yarışmak hobimiz.
Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Evet Murat abi ve Ali abi söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler kardeşim.
Murat abi söylemek istediğin bir şey var mı takipçilerimize?
Ayağına sağlık.
Motosiklette haklı yoktur.
Evet.
Haklı olduğunda yerdesindir zaten.
Kesinlikle öyle.
Trafikte arabalardan çarpı iki...
Ama Adanaca konuşalım.
Ne, ne diyeyim?
Yani kibar konuşma demek istiyor sana.
<laughs>
Ya ne söylemem? Ali ne, Ali ne söylersen mutlu olacaksın.
Murat abinin orijinali bu.
Yersin.
Ha.
Motosiklette, motosiklette haklı yoktur.
Evet.
Arabalara göre çarpı iki daha dikkatli olacaksın. Surat yapmayacaksın.
Kesinlikle.
İyi sürücü yoktur.
Evet.
Dikkatli sürücü vardır.
Diyor.
Her ne
Evet.
Evet, dikkatli olmak gereklidir.
söylüyorsak, her ne söylüyorsak, ne
Kesinlikle.
Ha.
yapıyorsak eee,
Şu motora bir akabilir miyim ya abi?
Kesinlikle.
tecrübeye dayalı, akıllı süreceksin.
Müsait misin?
Evet, doğru.
Haklı olduğumuzda yerdeyiz zaten.
Oğlum bak burada elektrik işi
Doğru.
Ne?
Sağ ol Murat abi, teşekkür ediyoruz.
Seyhan Bolat'la uğraşıyorum.
Usta bir dakika.
Abi dörde
Kapanış yapıyorum. Ali abi söylemek istediğin bir şey var mı?
dörde çekiyor.
Evet, canlı sağlığı.
Bitti. Ayrıldı.
Ee, beğeni, like, yorum bekleriz.
He, yemiyor.
Yemiyor değil, sönüyor amına koyayım.
Teşekkür ediyorum.
Kötü yorumlar yapmayın arkadaşlar.
Direkt sönüyor, stop ediyor.
Ön dişli ne?
Vallahi insanlar birbirlerine böyle kötü yorumlar yapıyor.
Yemiyor. Yani bir
Direkt yere mi kesiyor?
Canı sıkılıyor.
yo cereyan kesmiyor. Bir iki
Evet.
Yani kimse burada bir şey yok.
üç dört bir iki üç gidiyor ya.
Herkes işinde gücünde.
Dörde çektin.
Dostça, kardeşçe.
Bir arkada böyle tutuyor gibi motoru.
Dostça kardeşçe yani.
Tamam
Sefa bir dakika.
Bunda bazen gerçekten aşırı kötü yorumlar yapıyordu.
ee, şeye bak. Siboplara bak. Ya da bir yerde un sarıyor musun ona bak.
Neydi o arkadaşın ismi?
Kasıyor motor.
Hangisi?
Bujiyi değiş bir tane.
O pazar günleri gelen var ya.
Enjeksiyondan yapabilir mi? Enjeksiyondan olabilir.
Olabilir. Bujiyi de bir değiş dene ama.
Pazar günü mü? Ha, şey mi diyorsun?
Görüşürüz.
Bujiyi de bir değiş.
Geliyor ya burada çay çay kahve içmeye geliyor ya.
Ha, bizim Mert abi.
Mert abi.
Evet.
Mert abiye de aynı şekil.
Ne ya adam o?
Yani onu Allah yaratmış.
Evet, evet. Biz seviyoruz arkadaşlar.
Bunu siz yar biz çok seviyoruz. Siz yargılayamazsınız.
Aynen.
Kim o?
Mert abiye yorumlar gelmişti ya, hatırlıyor musun? Birkaç tane yorum gelmişti Instagram'dan.
Ya boş boş yorumlar işte.
Ha, bizim Mert'e.
Evet, evet.
Onu Allah yaratmış yani.
Tabii.
İnsan yargılayamaz onu.
Herkesi yaratan Allah'tır. Artı kimse kendi şeklini, şemalini kendi çizmemiştir.
Evet.
Ben böyle olmak istemiyorum, şöyle olmak istiyorum kimse diyemez.
Rabbimden daha mı iyi bilecekler?
He, onun takdiri, takdiri ilahi onundur.
Bilemezsin ki. Bugün ayaktayız. Bugün ayaktayız, yarın ya, yataktasın.
Yani onun takdirinden sual olmaz zaten.
Evet.
Tekerlekli sandalyede.
Yani kimse bizim neydi o arkadaşımızın adı?
Mert.
He, Mert'in tipiyle şeyiyle boş boş saçma sapan yorumlar yapmasın.
Görünümüyle.
Bir daha görürsek ağır konuşurum.
Cihan Usta'yı kızdırmayın Cihan Usta'yı.
Artı parantez içinde seyretmek istemeyen de seyretmesin. Mert'e için kimse yorum yapmasın bak.
Usta teşekkür ediyorum duyarın için.
Çok iyi niyetli, çok güzel konuşurum. Patladı mı da çok argo olabilirim.
Evet.
O Mert'e e, farklı şeyler yazmışlar ya tipine.
Evet.
Mert kendini yaratmadı. Allah Mert'i yarattı. Heh.
Evet. Usta duyarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Evet Ali abi, seni sonlandırıyorduk.
Bu arkadaşlar dikkat edelim bu gibi şeylere.
Çok teşekkür ediyoruz sana da duyarın için.
Sağ olun.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.